Ruhunda, hani soran gözlerle kapında bekleyen dargın anılarım gibi, hani büklüm büklüm boynunda, hani
Bir kere annesini alıp da götürmedi şöyle sinemaya, bir kere.
Anneciğim gittik ya kaç kere beraber.
Beraber gittik, baban götürdü, sen de bizimle geldin çocuğum. Bu beraber öyle gittik sinemaya. Baba ne yapacaksın, bu işler böyle. Sen böyle büyütürsün, koca adam yaparsın. Elin kızı gelir, alır, istediği yere götürür. Ne yapacaksın? Böyle. Ah, ah. Ay ay, sen doğduğun zaman. Ay dedim ki iyi ki oğlan oldu. Ne güzel gezeriz dedim bol bol. Hatırlıyor musun? Nasıl seviyordum ben seni böyle. Gezmeye mi götüreceksin sen anneni? Sen gezmeleri mi götüreceksin diye severdim de. Nasip değilmiş işte. Ne yapacaksın? Hadi hadi bekletme sen sözlüğünü hadi. Ay kısmet değilmiş yani. O olacak. Olmuyor işte. Ne yapalım?
Anne.
Hı.
Sen de gelmek ister misin?
Çantam içeride, ben onu alayım hemen.
Hoş geldin.
Merhaba.
Gel.
Yok Rukiye teyze. Ha, merhaba.
Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, iyiyim. <laughs> Sen?
İyidir.
İyiyim.
Ee, iyisin.
İyiyim.
Benim sana bir şey söylemem lazım.
Ya benim de sana. Ee, şey...
Ee,
Evet. Hadi bakalım, ben hazırım. Gidebiliriz. Hoş geldin çocuğum.
Merhaba Rukiye teyze.
Merhaba.
ben çok özür dilerim. Biliyorum özel olacak ama...
Yok yok, hiç sorun değil. Çok sevindim annenin gelmesine.
Ne yaptın?
Sevindim, sevindim.
Hadi geç kalıyoruz.
Hadi, hadi.
Hadi. Aa, annen de mi geliyor?
Ee,
Biliyordum ben böyle olacağını. Ne demiştim ben sana? Ha?
<laughs> anneciğim uzatmayalım artık istersen. Hep beraber gidelim filme.
Tamam. Tamam.
Ahmetciğim şeye gidiyoruz değil mi? Ferdi Tayfur'un bir filmi hani Yaktı Beni var ya.
Hayır, hayır Rukiye Hanımcığım. Şalvar davasına gidiyoruz.
Oğlum canım Allah Allah. Ferdi Tayfur'un filmine gideceğiz. Mis gibi ağlayacağız işte tabii değil mi?
Aa, Rukiye Hanım, ben artık gülmek istiyorum. Hem zaten Şalvar davası kadın hakları üzerine bir filmmiş. Belki bir şeyler öğrenirsiniz siz de.
Ahmetciğim.
Yaktı beni'ye gidiyoruz.
Hayır, şalvar davasına gidiyoruz efendim.
Hadi çocuğum, hadi yaktı beni'ye gidiyoruz, hadi. Hadi.
Şalvar davası Gülden.
A- anne, Ahmet.
Yürü. Hadi yürü, yürü, yürü.
Bir şey...
Yahu yürü.
Sen gelir misin?